Şimdi kim Kurban Bayramı'nı bir koçun etinin yenmesi veya fakir komşulara dağıtılması olarak görüyorsa, tabi bunun için bir sürü alavara dalavara yaparak, bu sadece dağ gibi bir gerçeği bir kova kuma dönüştürmektir. Bu nedenle işte üzerimizden şu kadar Kurban Bayramı, şu kadar Kadir Gecesi, şu kadar Ramazan-ı Şerif, bu kadar Mina, Müzdelife, Arafat vakfesi, bu kadar Kur'an hatimleri, bu kadar laflar, edebiyatlar geçtiği halde hala faiz, afet gibi kasalarımızı, rızkımızı, cebimizi, sofralarımızı fırtına gibi işgal etmeye devam ediyor. Çünkü biz İsmail'den koç anlıyoruz. Kurban Bayramı'ndan faizle mücadele etmek, banka müdürü sana en son model villa teklif edelim, bizimle çalış dediği zaman defol deyip güvenlikle onu fabrikanın dışına atmayı cihat, Allah için yapılacak en büyük iş görmenin İsmaillik olduğunu anlamamak için bir sürü tiyatro uydurduk ya, bunun neticesi olarak da ne İsmail işe yaradı, ne İbrahim işe yaradı, eridik gittik. Neredeyse camilerin alt katları faizli bankalara kiraya verilecek hale gelindi. Zina normal eylem haline getirildi. Yalan diye bir ayıp kalmadı. İnsanların Allah'tan sonra en çok itaat etmeleri gereken ve önlerinde diz çökmeleri gereken anaları, babaları olduğu halde annelerini, babalarını 3 gün önce tanıdığı sevgilisine çiğnetecekleri kadar ana baba isyanı olan bir toplumda bir de başörtüsü Müslümanlık olarak o kızların kafasında durdu. Münafıklık damarlarda hastalık değil, damarın kendisi haline geldi.
Anneyi babayı çiğnemek, Allah'ın Kur'an'ını sadece cenazelerde okunur kitap haline getirmek, bir üzüntü kaynağı, esef verici bir hastalık olmaktan bile çıktı. Neden? İbrahim yanlış yere oturtulduğu için. İsmail yanlış yere oturtulduğu için. İbrahim 80 yaşındaki ihtiyar hali, 80'den de fazla, o yaştan sonra elde ettiği biricik yavrusunu kundaktayken bugün tavaf edilen, üzerinde tavaf edilen Kabe'nin arazisinde büyüttü üstelik. Allah ilk su olarak İsmail'e zemzem içittirdi. İlk zemzemi kana kana içen İsmail ve anası oldu. Öyle biberonla, uydurma sütle büyümüş bir çocuk da değil. Yeryüzünün cennetten gelmiş suyuyla büyüdü. Baba Allah'ın en teslim olmuş kulu. Ana Rabbin emrettiyse zarar yok diyen bir ana, öyle bir çocuğu, o yaştan sonra elde edilmiş bir çocuğu kurban etti. Etmekte tereddüt etmedi. Üstelik de çocuğu yatırırken yüzünü toprağa doğru yatırdı ki ağlar, ben de üzülürüm kesemem diye korktu. Yüzüstü yatırdı çocuğu yatırırken. Bunu yaptı İbrahim. Ama biz Kurban Bayramı'nda bunu bir hikaye olarak dinlemekten arlanmadık. Tabii bu hikayeyi dinlemekten arlanmayınca da çocuğumuz zeki ise onu hafız yapmayı, şeriat ilimleriyle yetiştirmeyi ziyan gördük. Ama yaramazsa, bir koleje girdiğinde masraf etmeye değmeyecekse, alimallah o hafız olsun dedik. O hafız olsun. Hurdaları, defoluları Allah'a uygun gördük. Neden? İsmailler kesim mezbahane masalı ya zaten. Müşrikler de Mekke'de böyle yapmıyorlar mıydı? Müşrikler de <clears throat> dişi keçileri Allah için kurban edip, erkek keçinin tekenin eti daha iyi olur, bunu kendimiz için kurban edelim demiyorlar mıydı? Kardeşler, işte afetimiz budur. Bu sadece İbrahim'in, İsmail'in hikayesini anlama mantığımız değildir. Bu, bütün Kur'an'ın özüne bakışımızdaki mantıktır.